Merhaba sevgili arkadaşlar, Allah'ın isimleri bizlere yalnızca bir bilgi vermez, aynı zamanda bir yol gösterir, bir kapı aralar. Bu videoda belki de şu an hepimizin en çok ihtiyaç duyduğu bir ismi öğreneceğiz. Gelin bu ismin anlamına birlikte bakalım. ZülCelali ve'l-İkram, Celal ve İkram sahibi. İnsan bazen hayatın içinde kaybolur. Kimim, neden buradayım, gerçek güç kimin elinde diye düşünür. Ama bil ki her şeyin özünde Allah'ın celali, azameti ve ikramı, lütfu vardır. Çünkü O, ZülCelali vel İkram'dır. ZülCelali vel İkram, mutlak büyüklük ve SonsuzCömertlik sahibi olan, onun azameti öyle yücedir ki, tüm kainat, onun kudreti karşısında bir zerre gibidir. Ve onun ikramı öyle sonsuzdur ki, hiçbir mahluk onun rızkından, lütfundan mahrum kalmaz. Düşünsene, güneş onun emriyle doğuyor, rüzgar onun izniyle esiyor, kalbin onun dilemesiyle atıyor. Onun büyüklüğü her şeyi kuşatmışken, onun ikramı da her an üzerimize yağıyor. Nefesimizde, rızkımızda, dualarımıza verdiği cevaplarda ve unutma, Allah, celaliyle, azametiyle, korkutucu değil, bilakis sığınılacak en büyük güçtür. Onun büyüklüğünü tanıyan, ona boyun eğen, onun ikramına da mazhar olur. Kim ona yönelirse, ondan başka hiçbir şeye ihtiyacı kalmaz. Öyleyse, ZülCelali ve'l-İkram olan Allah'aYönel. Onun azameti önünde eğil ve onun ikramına layık bir kul ol. Çünkü gerçek huzur, onu tanımakta ve ona teslim olmaktadır. Kardeşlerim, Rabbimizin isimlerini öğrenmek, ona olan sevgimizi ve bağlılığımızı artırır. Gelin, bu isimleri hayatımıza taşıyalım, dualarımızda zikredelim. Rabbim, öğrendiğimiz bu güzel ismin nuruyla kalplerimizi aydınlat, dualarımızı kabul eyle, bizleri huzuruna erdir. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.